Babalarımızın çok büyük emekleriyle fedakarlıkların yarınları geliyor. Bilim insanları geliyor. Mühendisleri geliyor. Cumhuriyetin koruyucuları geliyor. Umutsuzluğa alışma.
Sevgili mezunlar, sizlere güvenim tam. ODTÜ bugüne kadar her zaman öncü oldu. İlkleri başardı, zorlukları kolaylaştırdı. Şimdi bu mirası taşıyacak yeni liderler, yeni kaşifler sizlersiniz. Daha öğrenciyken projelerinizle, girişimlerinizle, başarılarınızla etki yarattınız. Mezuniyet sonrası yapacaklarınızı hayal etmek bile heyecan verici. ODTÜ 1. Yurt'taki şurada gördüğünüz 401 numaralı odamın penceresinden 4 yıl boyunca bu stadyumu izledim. Ve tam 29 yıl önce o pencereden yıllarca baktığım bu sahada ben de sizlerin yerindeydim. Yıllar önce bir 13 Temmuz günü kaybettiğim babam buradaki törenimde tribünlerde beni gururla izliyordu. Allah tüm kaybettiklerimize rahmet eylesin. İnanıyorum ki bugün onlar da bizleri bir yerlerden izliyorlar. Bu vesileyle yeni kaybettiğimiz ve tüm şehitlerimizi de rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Birazdan üzerinde ODTÜ yazan bir diplomayla bu stadyumdan ayrılacaksınız. Bu diplomanın ne kadar güçlü bir anlam taşıdığını bir iş görüşmesinde, bir yüksek lisans başvurusunda ya da uluslararası bir toplantıda karşınızdaki kişinin tutumundan açıkça hissedeceksiniz.
ODTÜ'lü olmanın farkını göreceksiniz. Ama şunu unutmayın. ODTÜ'lü olmak fikir üretmekle kalmayıp o fikrin sorumluluğunu da üstlenmektir. Ortak geleceğimiz için cesaret göstermektir. Zorluklar karşısında geri çekilmemektir. Eleştirmeyi bilmek kadar çözüm de üretebilmektir. Ve evet biliyorum, mezun olduğunuz dünya sabit değil. Her şey baş döndürücü bir hızla gelişiyor. Bildiğimiz meslekler dönüşüyor, yeni teknolojiler, yepyeni alanlar açılıyor. Belirsizlikler bazen korkutucu olabilir. Ama ODTÜ size ezberlenmiş cevaplar değil, doğru soruları sorma cesareti ve bilinmeyeni yönetme becerisi kazandırdı. Artık yönü belirsiz görünen bir dünyayı değiştirecek olan sizlersiniz. Ve unutmayın, bugün ayrıldığınız bu üniversite yarın sizi yüksek lisans ya da doktora eğitiminiz için, belki de akademik kariyerinize ilk adımı atmak üzere yeniden çağırabilir. Nereye giderseniz gidin, bilginin yanında yön duygusunu, etik duruşu, topluluk bilincini de yanınızda taşıyacaksınız. Bu ülkenin bilimsel, sosyal ve kültürel yapısıyla bağınızı her daim koruyun. Çünkü o bağlar size kim olduğunuzu hatırlatacak. Dünyada bir ODTÜ mezunu izini bazen büyük projelerle, bazen bir fikirle, bazen sadece bir insana dokunarak bırakır. Önemli olan ardınızda bir yol açmanız. Tıpkı büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı ve bizlere miras bıraktığı yol gibi.